Sanırım 3 gündür bütün şehir buradaydı. Şehrin bir kısmı hala burada. Katıldığınız için, festivalimize değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eskişehir Kahve Festivali sizlerin de sayesinde Türkiye'nin en büyük konsept festivallerinden biri haline geldi. Yeni bir festivalde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın diyorum. İyi ki varsınız, eksik olmayın. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi geleneği bu yılda bozmak istemedim. Yönetim kurulunda bulunmaktan gurur duyduğum Eskişehirspor'umuzun formasını değerli sanatçımız Çelik'e takdim edeceğiz.
Biliyorsun jübile yapıldığı zaman futbolcular sahadaki herkese kahve ısmarlıyor. Herkese kahve ısmarlıyor musun? Ve
Şimdi
<laughs>
sahadaki herkese bir kısmına da olsa ısmarlamışızdır diye tahmin ediyorum ama
ya. Bak pazarlık gücüme iman edin. Bu görüyorsun nasıl?
o zaman şöyle diyeyim, sahadaki bütün standlar adına konuşuyorum. Onlar da şimdiden kusura bakmasın, ne kadar stokları kaldı, ne yaptılar bilmiyorum ama ekip arkadaşlarımız da bilgi versinler. Çıkarken kahveler kalmadıysa da ikram etmeye özen göstersin standlarımız.
Alkışlarınızı rica ederim bu içten ve samimi genç kardeşim için. Bu güzel festival için biz de sanatçılar olarak çok teşekkür ediyoruz. İyi ki de varsınız. Sağ olun, var olun. Alkışlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim.
Bir de küçük çiçek takdimimiz olacak.
Çok teşekkürler. Böyle yapalım görsünler.
Tepebaşı Belediye Meclis Üyelerimiz Saadet Günay ve Baturay Özkan'ı da ben sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.